İşteymiş. Hadi canım sen de ya. Abi askerlik ölme öldürme sanatıdır. Öldürülüyoruz. İşin enteresan tarafı onlar saldırıyorlar ya. Ya inanılır gibi değil. Onlar saldırıyorlar sevgili Şansal ya. Bana saldırıyorlar onlar. Amerika yardım edecek. Fransa yardım edecek. Amerika yardım edecek. Sen daha hala icazet alacaksın. Hadi öleceksek bir defa ölürüz abi. Bırakın bu işleri ya. Her şey para değil ya. Böyle oynuyoruz, böyle oynuyoruz. Onun için de ben diyorum ki şu beğenmediğin İran helal olsun be. Herif tavrını koyuyor, adam gibi siyaset yapıyor. Dış politika yapıyor. Sevgili Şansal. Pardon ya. Abi bir türbandır gitti, bir bilmem nedir gitti. Asker öldü ya. Askeri niye sokuyorsunuz abi bu işlere ya? Asker askerliğini unuttu abi. Asker siyasetin içine girdi boğazına kadar ya. Benim basınımda adamlarım var. Onların kalemşörleri var. Askeri küçük düşüren yazılar yazıyorlar. Askeri küçük düşüren, hakaret eden şeyler yapıyorlar. İnanılmaz işler. Bakın bakalım yedi göbeklerine gidin kimler çıkar. O şerefsizlikler.
Hocam yani
Kanun çıkarılıyor. Çıkarttı. Ne olur abi tezkere çıkarttın abi uygulamadıktan sonra. Kanun çıkarıyorsun uygulamadıktan sonra. Benim kanunumdan hep onlar faydalanıyor sevgili Şansal. Ben hiç faydalanmıyorum ya. Benim polisime silah sıkılıyor. Askerime silah sıkılıyor. Ben arkadan silah sıkarsam suçlu oluyorum. Benim beynime silah sıkılıyor. Bu nasıl bir hukuktur ya sevgili Şansal ya?
toprağına, vatanına, bayrağına sıkılıyor hocam.
Ama ben sıktığım zaman bana soruşturma açılıyor. Polis olarak, asker olarak. Sevgili Şansal, bu nasıl bir ülkedir ya? Koyunlarla uğraşıyoruz. Ne koyunu ya? Gönderirsin ekibini, arkada çobanlar var on tane, sekiz tane. Çobanları öldürürsün. Türkiye'nin bu kadar bir gücü yok, var. Ama abi ya sonra hesap sorarlar, bırakın abi. Bir gün kapılarınıza gelip hesap soracaklar. Devam edin abi. Çok dema... Ne demek demokrat ya? Askerlik ölme öldürme sanatıdır sevgili Şansal. Ölme öldürme sanatıdır askerlik ya. Politikada, politikada emir var mı sevgili Şansal? Emir demiri keser diyorsun. Lan bizim askeri şey yaptınız ya, kukla yaptınız ya. Asker askerlikten çıktı abi. Ama şu iş iyi oldu. Şimdi asker de askerliğini bilecek, politikacı da politikalarını bilecek. Şimdi sınırlar ayrıldı dün akşamdan sonra sevgili Şansal. Dün akşamdan sonra artık böyle de yaparım, böyle de yaparım yok. Hiç kimse bir şey olmaz bundan sonra. İyi oldu. Terbiyesizler ya.